Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahtına browni tadında kakaolu kurabiye çıktı. Hemen malzemeleri sayıyorum. bir su bardağı kakao, bir su bardağı sıvı yağ, iki su bardağı toz şeker, üç su bardağı kadar un, üç yumurta, bir paket kabartma tozu, bir paket şekerli vanilin, bir tatlı kaşığı tuz ve üzeri içinde bir su bardağı pudra şekeri. Karıştırma kabımıza önce kuru malzemelerden şeker, kakao, tuz, şekerli vanilin ve kabartma tozunu alıp karıştırıyoruz. Daha sonra üzerine bir su bardağı sıvı yağ katıp tekrar karıştırıyoruz. Sonra da yumurtaları birer birer karışıma ekleyip yediriyoruz. Yani önce bir yumurta, sonra da diğer iki yumurtayı teker teker ekleyip karışıma yediriyoruz. Bu kurabiyenin hamuru fazla yoğrulmuyor. Bir kaşık veya spatula yardımıyla karıştırarak kurabiyemizin hamurunu hazırlıyoruz. Yumurtaları iyice karışıma yedirdikten sonra unu azar azar ekleyerek yine spatula ile karıştırıyoruz. Spatula ile karıştırmak iyice zorlaşınca hamuru elimizle çok az yoğuruyoruz. Hamurumuz oldukça yapışkan bir hamur olacak. Sertleştirmemeye dikkat ediyoruz. Yani un miktarını yumurtaların büyüklüğüne göre çok az artırıp azaltabilirsiniz. Ben yumurtalarım orta boy olduğu için üç su bardağı unun bir yemek kaşığı kadarını eklemedim.
Şöyle bir kere daha gösteriyorum. Ellerime yapışıyor hamur ve gördüğünüz gibi oldukça cıvık bir hamur. Kolay şekil verebilmek için hamurumuzun üzerini kapatıyoruz ve on beş yirmi dakika kadar buzdolabında bekletiyoruz. Dolapta beklettiğimiz hamurumuzun toparlanmış olduğunu göreceksiniz. Hamurumuzdan bir kaşık yardımıyla parçalar alıyoruz ve elimizle yuvarlayarak şekil veriyoruz. Her tarafına gelecek şekilde pudra şekerini bulayarak fırın tepsimize diziyoruz. Eğer hamuru birkaç saat dolapta bekletirseniz hamur daha da sertleşecektir. Ben size göstermek için hamurumu üç dört saat kadar dolapta beklettim. Eğer siz de böyle yaparsanız şekil verdikten sonra tepside on beş yirmi dakika kadar kurabiyeleri bekletmenizi ve öyle fırına vermenizi tavsiye ederim. Çünkü fırında en fazla on on iki dakikada kurabiyelerimiz pişmiş olacak. Bir de fırın tepsisine dizerken kurabiyeleri oldukça aralıklı dizmenizi öneririm. Çünkü bu kurabiyeler pişerken yayılıyor ve kabarıyor. Eğer daha yoğun çikolata tadı istiyorsanız yuvarladığınız kurabiyenin ortasına hafifçe parmağınızla bastırarak damla çikolata koyabilirsiniz ve üzerini kapatarak tekrar yuvarlayabilirsiniz kurabiyeleri. Verdiğim bu malzeme ölçüleriyle kırk tane kadar kurabiye çıkıyor. Eğer hepsini hemen pişirmek istemezseniz şekil verip pudra şekerine bulayarak buzdolabı poşetinde buzlukta saklayabilirsiniz. Daha sonra dilediğiniz zaman çıkarıp tepside bir saat kadar dinlendirerek fırına verirseniz yine aynı tatta kurabiyeleriniz olacaktır. Hazırladığımız kurabiyeleri yüz seksen derece fırında on, en fazla on iki dakika kadar pişiriyoruz. Benim kurabiyelerim pişti. Üzerleri çatlak çatlak oluyor ve dediğim gibi kabarıp büyüyorlar fırında. Kurabiyeler fırından çıkınca oldukça yumuşak oluyorlar ama endişe etmeyin, dinlendikçe kıvam alacaklardır. Soğuyuncaya kadar fırın tepsisinde bekletip dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Şöyle göstermek istiyorum. Evet, bu bir kurabiye ama içi kek kıvamında, hatta brownie kıvamında oluyor. Oldukça yumuşak bir yapıya sahip. Benim çocuklarımın favorisi. Çikolata krizleri için en kolay ve nefis çözüm demek istiyorum.
Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.